Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Girmek isteyen burada şeye girebilir. Herkesi başkan yardımcısı yapacağım arkadaşlar. Girmek isteyen girebilir. Böyle. Bir dakika lan. Ben niye hiç bunu yapmadım? Bir dakika. Supercell ID'm varmış lan benim. Bilmiyorum. Ana! Burada birinin gitarı var. O şey de var. Ana şey, neden oyun başı karakteri var? Kaybolmuş muydunuz? Öldüm ya. Supercell ID'dir. Abi ya, kupaya bak. Evet, sizin için bugün efsanevi çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Son iki maçımız kalmış. Hadi başlayalım. Birazcık sesimi yükselteyim. Sesim iyi geliyor mu arkadaşlar? İyi iyi bence sesim şu an. Kameram gözükmüyor zaten. Kameraya bir türlü ayarlayamadım. Of lan, bu da süper süper. Ama Max bende de açıldı arkadaşlar. Allah Allah. Ben buraya geçemiyorum ki. Ama yok lan. Arkadaşlar, şimdi bakın. Gol geliyor. Geldi. Evet. Arkadaşlar benim. <laughs> Arkadaş olmak isteyenler arkadaşlık isteği göndersinler. Kabul ediyorum. Ben derim ki takipçilerimdir. <laughs> Oğlum ya, öldük. Bakın arkadaşlar, son dakika girişi. Evet. Evet arkadaşlar, ben hep son dakika girişini severim. Of. Ya evet. Arkadaşlar, son dakika girişi. Ya hak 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 cımbırla. Abi gol atamaz. Lan bu helikopter mi ne, popokopter oldu. <laughs> Popokopter. Şarkımızı da söyleyelim.
Evet, benim golüm sayesinde. Lan nasıl lan, adam 8 tane öldürmüş. Ben daha 2 tane öldürdüm. Ay, yes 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 arkadaşlar, hemen açacağım hemen. Bekletme yok mu? Hadi le. Arkadaşlar, şu max'ı açmak istiyorum artık. Kenjim de yok. <laughs> Like atın artık, bir Kenji alayım. Abi ne yaptın? Üstteki çok pis şey. Neyse. Açayım ya. Adamların bak ayağının önüne kadar geçmiş. Evet arkadaşlar, son dakika geçti. Of, yarım canı kalmıştı, öldürecektim ya. Gel gel. Çıldırdı. Evet. Ana, kazanmamız gerekiyormuş lan. Dükkandan bir şey mi? Of. Of. Oğlum ya. Almak isterdim bak. Melodi. Ama oğlum bu kız ya. Ana. Bu şey değil mi arkadaşlar ya? Şu şeye benziyor. Adı neydi? Hani gitmişti ya. Süper bir karakterdi. Ah ya. Buz ışık yılı. Evet, hatırladım şimdi ya. Oğlum ya. Çok güzeldi. Buz ışık yılı ya. Oo. Hadi arkadaşlar, şu maçı da kazanalım. Evet, kazanalım. Sizin için bunu kazanacağım. Abi bir de biraz geçe kadar mı oynasak lan? Ana. Of, oğlum bizim bunu yenmemiz imkansız ya. İmkansız diye bir şey yok. İmkansız kelimesini kullanma, imkansız olmasın. Al. Lan nereye attın? Aha, oraya gitti. Lan topuma. Elle. Elle şimdi topu kaçırıyorum abi ya. Görmüyor ne oluyor?
Evet abi, gol. Benden küçük yok abi. Ben gol atacağım her türlü. Abi süper karakter. Uf, ama çok güçlü ya. Atma. Evet, atma. Tek attık arkadaşlar. Senin gibi. Oli. Öldürme, canını yakar. Adamı geçtim. Oli'yi ilk kez öldürdüm. Oli de beni öldürdü. Nasıl abi? Evet, biz kazanıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet abi, kazandık. <laughs> Kazandık. Şimdi arkadaşlar iki star hediyesi açacağız. Bakın. Size destansı çıkartıyorum. Hadi lan, ikincisinden bak çıkar ha. Lan niye çıkmadı? Hadi lan. Az kaldı. Uf, 100 kredi. Abi bakın göstereyim size. Max'ın açılıyor. Max'ın. Bir dakika. Max.
Go, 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 go!
Açılıyor. Oğlum çok güzel ya. Değiştirebilsem abi sen sizce kimi alayım? Bence Max. Seç. Destek. Oğlum ne alaka destek ya? Gizemli karakter.
Evet, bir maç daha oynayalım. Maç değil ya. Maç niye oynanır? Asıl. Ana telefon düştü ya. O çok düştü arkadaşlar, sesi duydunuz. Ben atacakken o yaptı. Platon. Arkadaşlar ya. Telefonu düşürdüm. Ama gelme lan, nerede? Lan dibine gelmiş adam. Ya. Sıçmak adam. Gelme bir daha başıma. Gel gel. Ana. Spike vardı lan. Her yerde Spike var Allah aşkına. Spike'ın bir gizemi var ya. Her yerde yalnız da. Gelin abi. Gel gel. Pagıcıklar, pagıcıklar. Aldık pagıcıklarımızı. Max. Evet. Ah. Arkadaşlar, yeni kulüp açmama gerek yok bence. Bir dakika. Profil diyor. Of of, süper ya abi. Ya Edgar falan var. Abi bunlardan bazılarında bende de var. Oha, Leon almış, Draco almış. Onu nasıl aldın ya? Star ediyor bence. Of arkadaşlar. Bir iki el daha atalım ya. Çok kısa oluyor video. Aşamalı oynayalım arkadaşlar. Evet, aşamalı. Evet, sıkı. El Primo benim en iyi arkadaşım. Oha, 11 seviye yapmış birini. Ne yaptın abi? Brrr, dop geldi. Gel gel El Primo. Beni öldüremez abi. Benim gücüm bayağı bir yüksek. Turu kazandım. Birini ben öldürdüm. Birini o öldürdü, birini o. Evet. Al sana. Geç git geç geç.
El Primo. Evet. Havada kaldım abi. Bir dakika, şikayet edeceğim. Boş yere şikayet. Ya oğlum ya, boş yere niye şikayet? Oğlum. Boş ver, şikayet etmeyeceğim.
¡El campeón!
Evet, ikinci seviyeye doğru gidiyoruz. Uf, 500 oldu. Ya oyunu aşamalı aşamalı çok severim. Nafkit ver, nafkit ver. Ya ama sıcak bölge. Oğlum ben sıcak bölgede nasıl kalacağım? El Primo, El Primo, El Primo'yu seçtim direkt. Ya hadi ne? Oo, tek attı yemin ederim.
¡Vámonos!
Tek attı lan bana. Sen o teki yiyeceksin sen. Oğlum benim ultimi adam ya. Yaklaşıyor var ya çok. Hızlı koşamıyorsun. Ben burada kaçmayayım. Oğlum uçamadım ki. Ulti ver, ulti ver. Ultimi çaktım gibi gibi gibi. Oğlum ultim vardı lan. Hayır oğlum, kaybedeceğiz. Kesin kaybedeceğiz. Kesin kaybedeceğiz. Ben de alırım, ben de alırım. Ah, öldü. Oğlum gelin, gelin. Evet. Oğlum ne hızlı ele geçirdiniz ya. Ay, şikayet ediyorum abi. Oğlum, bir dakika, şikayet edecektim. Hile yapıyor. Evet. Bu ne yaptı? Bir dakika. Evet, beni sabote etmişti. O bu da beni sabote etmişti. Tek bu. Supercell'e gidiyor mu acaba bu mesajlarına? Merak ettim ha. Ah. Aman karışım ben sana. Arkadaşlar, adımı değiştireceğim şimdi.
R bir dakika. CR7 Ayaz Pro. Ha, bunu yazarsanız ben çıkarım. Bir dakika. Nereden girdim? CR7 Ayaz Pro. O nasıl adlar eşleştirilemiyor? Tek. Ah, abi ya. Abi bu sabah yükledim. Hemen bu kadar oldum. Bak. Tek. Ana bak. İlk kulüpler. Ana kulüplerim açılmıştı burada. 400 kupamda. Bakın abi. 5 kupada. 600 kupada yeni etkinlik savaş topum açıldı. Bu. Sonra <laughs> oğlum ya, anladım. Kulüplerim açıldı. Açılınca o aşamalı 1000 yaptım. Sonra geçtik. Onu olduk, onu olduk, onu olduk, onu olduk. Şimdi buradayız. Bu yolda. Bu yoldan şu 2000'e gitmeyi için, yani bu serinin devam etmesi için like at, abone ol ve paylaş. Like atmayı unutma. Bay bay kanki. Hoşça kal.